Merhaba. Sevgili Ceyhan, nasılsın?
İyiyim.
Harika görünüyorsun yine her zamanki gibi. Ceyhan, bugün kuklamızla sen konuşacaksın. Hazır mısın? Kuklamızı seviyor musun?
Hazırım.
İbiş çok tatlı değil mi?
Evet.
Tanıştırayım mı seni onunla? Hı? Gelsin mi? Hadi bakalım, alkışlarla işte İbiş geldi. Alkışlarla. Evet çocuklar, bakın İbiş size ne söylüyor? İbiş, İbiş bak ben burada İbiş'im, İbiş, İbiş. Aa, İbiş'cim biliyorum senin İbiş olduğunu. Yani biliyorsun ama yine de çok üzülüyorsun değil mi? Hayır, hiç üzülmüyorum. Yani ben senden daha fazla, daha fazla alkış alıyorum ama biliyor musun? Valla bilmiyordum. İlk defa öğrendim. Belki de öyledir. O zaman ben daha fazla seni bekletmeyeyim İbişçiğim. Tamam mı? Seni hayranlarınla baş başa bırakayım. Hadi bakalım. Çok teşekkür ederim. <laughs> Peki. Merhaba Ceyhan.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Ben de iyiyim. Bugünkü konumuz çok güzel. Orman haftasındayız. Şimdi seninle bir oyun oynayacağız.
Tamam.
Bana bir kelime söyleyeceksin. Ben sana o kelime ile ilgili ormanların yararını söyleyeceğim. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım, ilk kelime söyle bakalım.
Odun.
Ormanlardan sağlanan ana ürün odun ham maddesidir. Öğrendin mi?
Evet.
Peki bir başka kelime?
Hamede kaynakları.
Ormanlardan bitkisel nitelikli tohum, çiçek, kozalak, reçine, sığla, palamut, fıstık, meyve ile mineralli nitelikli kum, çakıl, humus ham madde kaynakları elde edilmektedir. Ya başka başka?
Sel.
Ormanlar kar ve yağmur biçimindeki yağışı yaprakları, dalları, gövdesi ve kökleriyle tutarak sellerin ve taşkınların oluşmasını önler. Başka?
Yeraltı suları.
Yeraltı sularının oluşmasına yardım eder. Başka?
Su.
Başta içme suyu olmak üzere tarım ve endüstrinin ihtiyacı olan suyu sağlar ormanlar. Ya.
Erozyon.
Erozyon, orman erozyonu önler.
Yaban hayatı.
Ormanlar yaban hayatı ve av kaynaklarını korur. Ya başka?
Sıcaklık, soğukluk.
Sıcağı ve soğuğu dengeler.
Radyasyon.
Radyasyon? Radyasyon demek istedin herhalde. Ormanlar radyasyonu önler. Ya başka başka? Başka kelime var mı bak?
Yağmur.
Hayatın içinden bütün kelimeleri orman alıyor. Orman haftasında bütün kelimeleri kullanabilirsiniz çocuklar. Siz sadece bir kelime söyleyin, ben size onunla ilgili yararı söyleyeyim. Söyle bakalım Ceyhan.
Yağmur.
Yağmur. Su buharını yoğunlaştırarak yağmur haline gelmesini sağlar. Başka?
Eğlence.
Ormanlar eğlenme, dinlenme ve boş zamanları değerlendirme imkanı sağlar halka. Ya. Başka?
İşsizlik.
Aa, bu çok önemli. Ormanlar orman içerisinde ve çevresinde yaşayan insanlara çeşitli iş imkanları sağlar. İşsizliği önlemede etkili rol oynar. Böylece kentten, köylerden kente göçü azaltır. Başka kelime var mı aklına gelen?
Ulusal savunma.
Ormanlar ulusal savunma ve güvenlik bakımından da çok önemlidir. Askeri birliklerin savaş tesisleri ile araç ve gereçlerin gizlenmesinde kullanılır. Başka?
Doğal afetler.
Ormanlar ayrıca barajların ekonomik ömrünü uzatır. Doğal afetleri önler. Ya başka?
Turizm.
Turist. Oo, doğal güzellikleriyle ülke turizmine katkıda sağlar. Başka?
Hava kirliliği.
Biliyor musunuz çocuklar? Ormanlar hava kirliliği ve gürültüyü önler. Başka?
Toz.
Bir hektar ladin ormanı yılda 32 ton, kayın ormanı 68 ton, çam ormanı 30 ton toz emer dersem inanır mısınız? Ama öyle, gerçekten de öyle sevgili çocuklar. Peki başka?
Biyolojik denge.
Biyolojik denge, dur bakayım aklıma gelmedi. Ormanlar biyolojik dengeyi korur. Yapraklı ağaçlardan oluşan bir bölgede 50 kuş cinsi yaşar ya, biliyor musunuz? Başka?
Gürültü.
Gürültü. Ormanlar gürültüyü de önler. Mesela 50 metre genişliğindeki bir otobanın gürültüsünü 20-30 desibel azaltır. Ya işte böyle, bu kadar önemli. Başka, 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 başka.
Toprak canlıları.
Ağaçsız bir alana göre 8 kat fazla humus oluşturur ve toprak canlılarının yaşamasına olanak sağlar ormanlar. Başka?
Oksijen.
25 metre boyunda ve 15 metre tepe çatısına sahip bir kayın ağacı saatte 1,5 kilogram oksijen üretir, biliyor musun? Başka?
Hava kirliliği.
Günümüzde hava kirliliğinin yaklaşık %50'si ormanlar tarafından temizlenip dezenfekte edilir. Bu da çok önemli bir bilgi. Başka?
Dezenfekte.
Dezenfekte mi? Günümüzde hava kirliliğinin yaklaşık %50'si ormanlar tarafından temizlenip dezenfekte edilir dedim ya. Başka?
Karbondioksit.
Çocuklar bu çok önemli. Şimdi bu benim söylediğimi iyice dinleyin. 100 yaşındaki bir kayın ağacı saatte yaklaşık 40 kişinin çıkardığı 2,35 yani 2 kilo karbondioksit tüketir. Bakın çok önemli. Karbondioksit tüketir ormanlar. Hadi bir tane daha söyle. Bu son olsun ama çok yoruldum.
Yön, yön,
Hı?
yön.
Yön. Bizlere yön bulma konusunda yardımcı olur ormanlar. Bu da son olsun. İşte gördün, ormanların bir sürü yararı var Ceyhan, gördün mü? Öğrendin mi?
Öğrendim.
Aferin sana. Alkışlayın bakalım beni. Aman, aman İbiş. Yani senden korkulur. Bu kadar bilgiyi nasıl edindin? Yani söylemesi ayıp ama gerçekten de ormanlar bizim için çok önemli. Sevgili çocuklar, ormanlar bizim için gerçekten çok önemli değil mi? Yani bunu ne yapmamız lazım? İbiş'in ağzından dinledik ama günlük hayatımızda da bunu her zaman için yaşamalıyız değil mi? Çünkü bu kadar önemli bir konuyu yani ormanların bize sağladığını duyduktan sonra İbiş'e bize hatırlattığı için çok teşekkür ediyorum. Ve bunu günlük hayatımızda da ne yapacağız? Unutmayacağız ve her zaman ne yaptık? Az önce bir sloganımız vardı. Dedik ki bundan sonra ne yapacağız? Bir fidan dikeceğiz değil mi? Bunu unutmuyoruz. Bundan sonra herkes bir fidan dikecek. Evet. İbiş'cim çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Peki çok teşekkür. Hadi bakalım sana hoşça kal. Hoşça kal. <laughs> Alkış yok mu İbiş'e? Evet sevgili çocuklar, gelin isterseniz Ceyhan'la beraber bir başka bölüme uçalım. Hazır mısınız? Hadi bakalım.